Merhaba arkadaşlar, EDİZON Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde kümeler konusunda soru çözümünü yapacağız. Umut ediyoruz ki çözeceğimiz bu sorular sizin başarınıza önemli katkı yapacaktır diye umut ediyoruz arkadaşlar. Dersimize geçmeden önce sizlerden ricamız lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın ve videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayınız. Eğer bu videonun sonunda bu video benim için çok verimli, bu kanalda güzel şeyler yapılıyor diyorsanız lütfen kanalımızı arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayınız diyor. Ve şimdi çok fazla vakit kaybetmeden hemen ilk sorumuzla dersimize başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar birinci sorumuzda ne diyor şimdi burada? Bir sınıftaki öğrenciler en az bir yabancı dil bilmektedir. Bu sınıftaki öğrencilerin 3'te 2'si Fransızca, 2'de 1'i de İngilizce bilmektedir diyor arkadaşlar. Şimdi şöyle yapayım ben. Burası Fransızca olsun. Şurası ne olsun arkadaşlar? İngilizce olsun. Şuradaki tanım benim için önemli. Neden? Bir sınıftaki öğrenciler en az bir yabancı dil bilmektedir diyor ya. Benim şu evrensel küme dediğimiz bir şey var şurada. Evrensel küme. Evrensel kümede şu bölge ne demekti arkadaşlar? Şöyle şu dışarıda kalan bölgeler. Bu her ikisine de dahil olmayan demekti. Doğru mu? Şimdi en az bir yabancı dil bilmektedir diyorsa demek ki hiç yabancı dil bilmeyen yok burada. Yani şu dışarıya yazabileceğim hiçbir eleman yok arkadaşlar. Şimdi her iki dili de bilen 6 öğrenci olduğuna göre her iki dili de bilen Fransızca ile İngilizcenin kesişim noktası neresi? Şurası. Bunu yazdık şimdi. Arkadaşlar şimdi sorunun önceki paragrafına geri dönüyoruz. 3'te 2'si Fransızca diyor. 2'de 1 İngilizce diyor. Şimdi siz burada bilinmeyen bir ifade ortaya koyacaksınız arkadaşlar. Şimdi sınıfın mevcudu ne olsun? Yani x'li bir ifade koyalım biz şimdi. Ben şimdi x'li bir ifade söyleyeceğim. O x'li ifade arkadaşlar 3'e bölünecek, bir de 6'ya bölünecek. Doğru mu? He. O zaman ben diyorum ki şimdi arkadaşlar size sınıf mevcudu ne olsun? Sınıf mevcudu arkadaşlar 6x olsun. Neden 6x olsun? Çünkü ben sınıf mevcudunu hem 3'e hem de 2'ye bölünebilen bir ifade vermem gerekiyor. Peki sınıf mevcudu 6x'e 3'te 2'si nedir bunun arkadaşlar? 3'te 2'si. Yani 6x'i 3'e böl 2 ile çarp. Ne oldu şimdi bu? Şurası 2 oldu. 2x çarpı 2 nedir? 4x'tir. Bu 4x ne eşittir arkadaşlar? Fransızca eşittir. Doğru mu? He, demek ki Fransızca bilen 4x tane öğrenci var. Şimdi burası şöyle şu bölge arkadaşlar Fransızca bilen değil mi? Ben bunun 6 tanesini buraya yazmışsam demek ki şurası nedir arkadaşlar? 4x eksi 6'dır. Doğru mu? Bu şekilde. Neden burayı 4x eksi 6 yazdım? Çünkü şuradaki her iki dilde bilen 6 kişiyi çıkardığımda sadece Fransızca bilen 4x eksi 6 kişi oldu.
Şimdi 2'de 1'i yani yarısı İngilizce. 6x'in yarısı nedir? 3x'tir. 3x İngilizce biliyor arkadaşlar. Yani şu bölge tamamen İngilizce biliyor. Ama hem İngilizce hem Fransızca bilen şurası 6 kişi. Demek ki şurası arkadaşlar 3x eksi 6 olmuş oldu. Değil mi arkadaşlar? Şimdi sınıf mevcudu dediğimizde 6x'miş. Sorunun başında da belirttim zaten. Evrensel kümemiz yok. Yani her ikisini de bilmeyen öğrenci yok. O zaman bu sınıf mevcudu şunların hepsinin toplamıdır değil mi? Nedir bunların hepsinin toplamı? 4x eksi 6 artı 6. Bunu topladım. Şimdi bir de şunu ekleyeyim. 3x eksi 6. Bu sınıf mevcudu neye eşit arkadaşlar? 6x'e eşit. 4x ile 3x'i toplarsam 7x olur. Eksi 6 artı 6 gitti. Bir de burada ne kaldı arkadaşlar? Eksi 6 kaldı. Bu da eşittir 6x. 6x'i bu tarafa geçirirsem ne olur? 7x eksi 6x'ten eksi 6'yı da bu tarafa geçirdim. 6. 7x eksi 6, 7x eksi 6x ne oldu? X oldu. X eşittir 6 oldu. Yani bilinenleri bir tarafta, bilinmeyenleri bir tarafta topladım. X'i 6 buldum. Bana neyi soruyor soru? Sınıf mevcudu kaç kişidir diyor. Arkadaşlar ben en başta ne dedim sınıf mevcudunu? 6x demedim mi? Tamam dedim. Peki x'i ne buldum en sonki durumda? 6 buldum. Demek ki 6 çarpı 6'dan yani x gördüğüm yere 6 yazdım. Sınıf mevcudunun 36'ya eşit olduğunu görmüş oluruz değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci soruda ne diyor şimdi bize? 30 kişilik bir sınıf İtalyanca ve İspanyolca dillerinden en az birini konuşan öğrencilerden oluşuyor diyor. Tamam. Yalnız bir dili konuşanların sayısı iki dil konuşanların sayısına eşitse her iki dilde konuşan kaç öğrenci vardır diyor bize arkadaşlar. Arkadaşlar bir önceki soruda da belirttiğim gibi bakın ne diyor şimdi burada bakın burası önemli. En az birini konuşan öğrencilerden oluşuyor diyor. Ha, demek ki hiç konuşmayan bir öğrenci yok burada. Yani bir önceki soruda da belirttim şimdi İtalyanca, İspanyolca değil mi? İtalyanca, İspanyolca. Şurası da bizim evrensel kümemiz dediğimiz o küme. Şimdi bu evrensel kümeye her zaman dikkat edelim arkadaşlar. Evrensel küme var mı? Yani bu her iki kümeye de dahil olmayan eleman var mı yok mu? İşte bunu şu tarz ifadelerden çıkaracağız. En az birini konuşan öğrencilerden oluşuyor diyor. Ha, demek ki birini konuşabilir, ikisini de konuşabilir ama hiç konuşmayan yok değil mi? Tamam. Şimdi 30 kişilik bir sınıf mevcudu olduğunu anladık. Yani şu İtalyanca ve İspanyolcanın ikisinin toplamı arkadaşlar ne? 30. Neden? Çünkü burada artık bir eleman olmadığı için sınıftaki herkes zaten en az bir dil konuşuyor. Yani ya İtalyanca konuşuyor ya İspanyolca konuşuyor ya da İtalyanca ve İspanyolca her ikisini de konuşuyor. Bunlardan oluşuyor. Diyor ki yalnız bir dil konuşanların sayısı her iki dili konuşanların sayısına eşitse diyor. Arkadaşlar yalnız İtalyanca konuşan x tane olsun.
Yalnız İspanyolca konuşan Y tane olsun diyorum. Her iki dili de konuşan şurası değil mi arkadaşlar? Evet, burası. Yalnız bir dil konuşan sayısı yani x artı y her iki dilde konuşana eşitse demek ki burası da nedir arkadaşlar? Şurası da x artı y'dir o zaman, doğru mu? Peki şimdi sınıf mevcudunun sorunun başında şurası olduğunu söyledim mi? Söyledim. Sınıf mevcudu kaç? 30. 30 dediğim ifade x artı x artı y artı bir de şurada y var değil mi? Tamam. Demek ki 30 dediğim ifade benim 2x artı arkadaşlar nedir? 2x artı 2y'dir değil mi? Tamam. Şimdi diyor ki bize bakın iki dil konuşanların sayısına eşitse her iki dilde konuşan. Ha, demek ki her iki dilde konuşan neresi? Şurası. Her iki dilde konuşan öğrenci sayısını soruyor. Aslında bana x artı y kaçtır diyor. Tamam. O zaman x artı y'yi bulabilirim ben. İki parantezini alırsam ne olur? İki parantezini şurada x artı y olmaz mı? Bu da neye eşit arkadaşlar? 30'a eşit. Tamam. O zaman bu 2'yi bu tarafta nasıl atacağım ben şimdi? 2 burada ne durumda? Çarpım durumda. Karşı tarafa nasıl geçer? Bölüm olarak geçer. 30 bölü 2 nedir? 15'tir. Burada ne kaldı? X artı y kaldı. Bana ne soruyordu? X artı y'yi soruyordu. X artı y'yi buldum mu? Buldum. O neymiş? 15. Demek ki her iki dili de konuşan x artı y 15'e eşittir değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üçüncü sorumuzda diyor ki bize bir grup Fransızca ve Almanca bilenlerden oluşmaktadır. Bu grupta Fransızca bilenler grubun %60'ı, Almanca bilenler grubun %80'i ve yalnız Almanca bilenler 40 kişi vardır diyor. Bu grupta yalnız Fransızca konuşan kaç kişi vardır diyor. Arkadaşlar bu tarz soruları bazı öğrenciler inanılmaz şekilde uzatıyorlar. Aslında bu tarz sorular gerçekten çok ama çok kolay sorular. Başta benim grubumdaki kişi sayım ne olsun? Önemli olan olay budur zaten. Şimdi ben burada nelerden bahsediyorum arkadaşlar? Yüzdelerden bahsediyorum değil mi? Grubun mevcudu diyorum ki ben grubun mevcudu 100x olsun arkadaşım. 100x olsun. Tamam. Peki bu grup nelerden oluşuyor? Fransızlardan oluşuyor. Fransızca bilenlerden oluşuyor. Bir de Almanca bilenlerden oluşuyor. Şuraya şimdi kümelerin isimlerini de koyduk. Fransızca ve Almanca dedik. Arkadaşlar bakın şuradaki olay zaten senin evrensel kümende bir elemanın olmadığını gösteriyor değil mi? Yani bir grup Fransızca ve Almanca bilenlerden oluşmaktadır. Demek ki ya Fransızca biliyor ya Almanca biliyor ya da her ikisini de biliyor değil mi? Yani senin şu dışarıdaki şu kümenin elemanı dışarıda yazacağın bir eleman yok. Tamam, ona da karar verdik. Şimdi ben diyorum ki bakın soru o kadar basit ki. Bu grupta Fransızca bilenler %60'ı doğru mu? E tamam abi. Şurası ne şimdi böyle? %60 mı? Tamam. Burada anlaştık. Burası %60 ise buranın dışında kalan nedir? %40'tır. 100x'in %40'ı nedir? 40x'tir. Bak şurası 40x oldu şimdi. Devam ediyorum. Almanca bilenler grubun %80'idir diyor. Almanca bilenleri çiz şimdi. %80'miş.
%80. Geri kalan nedir? %20. Bunun geri kalanı nerede? İşte burada. O zaman burası 20x oldu. Tamam. Şurası kaldı. Şimdi ben gruba kaç kişi dedim? 100x dedim. 20x burada, 40x burada, 60x. Ne kaldı geri? 40x kaldı. O zaman demek ki 40x dediğim nedir? Şurasıdır. Yani burası nedir peki? Hem Fransızca hem de Almanca bilen öğrenci sayısı. Tamam. Şimdi arkadaşlar devam ediyor soru. Yalnız Almanca bilen 40 kişi vardır diyor. Arkadaşlar yalnız Almanca bilen şurası değil midir? Şu 40x'lik kısım. Tamam. Bu kaç kişiye eşitmiş? 40'a eşitmiş değil mi? O zaman x dediğim şey benim 1 midir? 1'dir. Tamam. X'imi de buldum. Demek ki grup 100 kişilikmiş. Tamam. Diyor ki bize şimdi soruda bu grupta yalnız Fransızca konuşan kaç kişi vardır? Yalnız Fransızca konuşan şurası değil mi? Yani 20x'lik kısım yalnız Fransızca konuşan. X'imi de 1 buldum. 20 çarpı 1'den ne oldu arkadaşlar burası? 20 olmuş oldu. Yani sorumuzun cevabı arkadaşlar C şıkkıdır diyebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi bu soruda ne diyor bize şimdi burada? Bu soruda diyor ki bize 26 kişilik bir toplulukta matematik bilenler M, İngilizce bilenler I kümesidir diyor arkadaşlar. Tamam, anlaştık. Matematik bilenler M, İngilizce bilenler I kümesidir diyor. Şimdi bu nedir arkadaşlar? Bu eleman sayısı demektir değil mi? M kesişim I neymiş arkadaşlar? 4'müş, doğru mu? M kesişim I nedir? Şurası değil midir? Burası neymiş arkadaşlar? 4'müş. Bana diyor ki M kesişim i'nin tümleyeninin eleman sayısı kaçtır? Arkadaşlar M kesişim I burası ise eğer M kesişim, şunu evrensel kümemizde çizelim. M kesişim I dediğimizde şu diğer geri kalanlar, M kesişim i'nin tümleyeni dediğimizde şu geri kalan elemanlar olmuyor mu arkadaşlar? Şu tamamının eleman sayısı kaçtı? 26 kişiydi değil mi? Tamam. Peki burası 4 ise geriye ne kaldı arkadaşlar? Ne kaldı? 22 kaldı. Bazı sorularda arkadaşlar hep zor olmak zorunda değil. Bazı sorular sınavlarda arkadaşlar çok ama çok kolay çıkar. Bu bilinmez. Belki kümelerden çok kolay çıkar. Bazen de problemlerden çok kolay çıkar arkadaşlar. Demek ki bu sorunun cevabı ne oldu şimdi burada? D şıkkı 22 olmuş oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu soruda ne diyor şimdi bize? 84 kişilik bir grupta erkek sayısı kadın sayısından 12 fazladır diyor. Tamam. Şimdi ben buraya bir erkek yazdım. Bir de kadın yazdım. Tamam. Erkek sayısı kadın sayısından 12 fazlaysa o zaman kadın sayısı x ise erkek sayısı nedir? X artı 12'dir. Doğru mu? Şimdi ben şuradaki şu 84 kişi neydi? Bir gruptaki kişi sayısı değil mi? 84 kişilik grup. Şimdi bu grup nereden oluşur? Erkeklerden ve kadınlardan oluşur. Erkekler ve kadınların toplamı ne? X artı 12 artı x değil mi? Bu neye eşitmiş? 84'e.
O zaman 2x artı 12 eşittir 84 ise 2x eşittir arkadaşlar nedir? 72'dir. Neden? Çünkü ben 12'yi karşı tarafa eksi olarak attım. X dediğim değer nedir arkadaşlar? 36 eşittir 72 bölü 2'den. Neden? Çünkü 2 burada çarpım durumunda olduğu için karşı tarafa bölüm olarak attım. Şimdi o zaman kadın sayısını buldum mu? Buldum. 36. Tamam. Kadın sayısını buldum. Erkek neydi? X artı 12. Yani 36 artı 12'den nedir arkadaşlar erkek sayısı da? 48 çıkar değil mi? Anlaştık. Grupta diyor 6 gözlüksüz erkek vardır diyor. Bu 48 kişi erkek gözlüklü bir de gözlüksüz olarak ne yapar arkadaşlar? İki gruba ayrılır. Peki 6 gözlüksüz erkek varsa 48'den 6'yı çıkardığımda burada ne olur arkadaşlar? 42 olmaz mı? O zaman gözlüklü erkek sayısı da nedir? 42'dir. Yani sorumun cevabı E şıkkı olmuş olur değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar 6. soruda, bu görmüş olduğunuz 6. soruda bir alt küme kavramını sorgulayan bir sorudur arkadaşlar. Sınavlarda bu tarz sorularda çıkabilir benden size söylemesi. Şimdi ne demek istediğimi anlayacaksınız. En az bir yabancı dil bilenlerin bulunduğu bir grupta diyor Fransızca bilenlerin hepsi İtalyanca biliyormuş. O zaman şöyle bir şey olacak mı? Fransızca bilenlerin hepsi İtalyanca biliyorsa arkadaşlar Fransızca, İtalyanca bilenlerin alt kümesidir değil mi? Tamam. İtalyanca bilenlerin hepsi diyor İngilizce bilmektedir. Şöyle şurası da o zaman nedir arkadaşlar? İngilizce bilenlerdir değil mi? Bu şekilde bir alt küme oluştu yani. Yani İtalyan kümesi İngiliz kümesinin alt kümesi, Fransız kümesi İtalyan kümesinin bir alt kümesi ya da İngiliz kümesinin alt kümesi oldu. Fransızca bilmeyenler. Arkadaşlar Fransızca bilmeyenler burası değil midir? Şöyle şu bölge. Fransızca bilmeyenler. İtalyanca bilmeyenlerin, İtalyanca bilmeyenler de şurası da değil midir şöyle? İtalyanca bilmeyenler. Şöyle. İtalyanca bilmeyenlerin 4 katıymış. Ha, demek ki İtalyanca bilmeyenlere x dersem Fransızca bilmeyenlere kaç x diyeceğim arkadaşlar? 4x diyeceğim. X'in şurası 4x değil mi tamamen? Burası şöyle şu bölge tamamen 4x ise x burasıysa 3x de burası da kalmadı mı arkadaşlar? Bu şekilde kaldı. İse sadece iki yabancı dil bilenler, sadece iki yabancı dil bilenler, sadece bir yabancı dil bilenlerin kaç katıdır? Arkadaşlar şurası Fransızca bilenler, İngilizce bilenler ve İtalyanca bilenlerden oluşmuyor mu şu küme? Doğru. Şuradaki şu aralıktaki bölgede İtalyanca bilenler ve Fransızca, özür dilerim İngilizce bilenlerden oluşmuyor mu? Doğru. Peki şurası da sadece İngilizce bilenlerden oluşmuyor mu? Bu şekilde. Şimdi sadece iki yabancı dil bilenler şurası mıdır arkadaşlar? Şu 3x'lik bölgedir değil mi? 3x'lik bölge.
Sadece bir yabancı dil bilenler nedir? Şu x'lik bölgedir. Kaç katıdır diyor. 3x. X'in kaç katıdır arkadaşlar? 3 katıdır. Yani cevabımız A şıkkı olmuş olur değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu soruda ne diyor şimdi bize? Bir grupta İngilizce ve Almanca bilenlerle hiçbirini bilmeyenler bulunmaktadır. O zaman şöyle bir şey olacak burada. İngilizce bilenler, Almanca bilenler, değil mi? Bir de hiçbirini bilmeyenler ise o zaman ne olacak arkadaşlar? Burada benim bir evrensel kümem var işte. Şuradaki İngilizce ve Almanca'nın dışındaki bölgeler nedir? Şuradaki bölgeler hiçbirini bilmeyenlerdir arkadaşlar. En çok bir dil bilenler en az bir dil bilenlerin 3 katı. Hiç dil bilmeyenler her iki dili bilenlerin 4 katı. Ve bir dil bilenler 6 kişi ise bu grupta kaç kişi vardır diyor. Arkadaşlar aslında matematik dediğimiz şey zor değildir. Matematikte aslında çözümü kolaylaştıran şey nedir biliyor musunuz? Ben bu soruyu çözüme nereden başlamam gerekir? Şimdi arkadaşlar bakın, çok önemli bir yerden başlayacağım bakın. Hiç dil bilmeyenler her iki dili bilenlerin 4 katıdır diyor. Hiç dil bilmeyenler şurası mı? Tamam. Her iki dili bilenler burası mı? Her iki dili bilenler x kişi ise hiç dil bilmeyenler yani şurası 4x kişidir. İşte matematikte artık her şey kolaylaştı değil mi? Buradan başlamam gerekiyor benim. Tamam. Buradan başladım şimdi. Neden buradan başladım? Arkadaşlar matematikte çözümü kolaylaştıran şey nedir? O ne kadar az bilinmeyen varsa o kadar soru kolaylaşır arkadaşlar. Çözümü kolaylaşır. O yüzden buradan başladım. Çünkü burada buraya Y, buraya Z, buraya T, buraya işte K dersem 4 tane bilinmeyenli bir soruya dönüşür olay. O da karma karışık olur. Mutlaka çözüm bulunur. Ama karma karışık bir çözümdense daha basit, daha az bilinenli bir çözümü tercih etmek gerekir arkadaşlar. Şimdi artık bu dakikadan sonra ben şuraya Y diyeyim, şuraya Z diyeyim. Ne diyorum bu dakikadan sonra arkadaşlar? En çok bir dil bilenler. En çok bir dil bilen ne demek? Ya sadece İngilizce bilecek, ya sadece Almanca bilecek, ya da hiç dil bilmeyecek. 4x. En çok bir dil bilenler en az bir dil bilenlerin 3 katıdır diyor. En az bir dil bilen nedir? Ya sadece İngilizce, ya sadece Almanca ya da her ikisini de bilinen. Değil mi? Şurada x yani şurası. Y artı x artı z en az bir dil bilenlerin 3 katıdır diyor. Tamam. Buradan şimdi ben çözümlemeye başlayayım. 3y artı 3x artı 3z mi oldu bu taraf? Evet öyle oldu. Burası y artı z artı 4x mi oldu? Evet. O zaman arkadaşlar şu 3x'i ben şu tarafa atayım şöyle 4x'in yanına. 4x eksi 3x oldu. Şuradaki y artı z'yi de öbür tarafa atayım. 3y artı 3z'nin yanına atayım. Eksi y eksi z oldu. 4x'ten 3x'i çıkardım. X kaldı. 3y'den y'yi çıkarırsam 2y.
3z'den z'yi çıkarırsam 2z olur. Arkadaşlar demek ki x gördüğüm şey neymiş benim arkadaşlar? 2y artı 2z'ymiş değil mi? Anlaştık. Arkadaşlar şimdi burada ne diyor bize? Bir dil bilenler 6 kişidir diyor. Bir dil bilenler nedir? Y artı Z değil mi? Değil midir? Y artı Z neymiş arkadaşlar? 6 kişiymiş. Peki şurada bir şey bu aklınıza geldi mi? Y artı Z 6 ise şurada bir iki parantezini alırsam iki parantezini şu şekilde Y artı Z olmaz mı? Yani X eşittir iki parantezinde Y artı Z. Buradan Y artı Z'nin 6 olduğunu buldum mu? Şuranın 6 olduğunu buldum. X dediğimiz şey nedir arkadaşlar? 6 kere 2'den 12'dir değil mi? O zaman şu bölge 12'lik bir bölgedir. 12 çarpı 4'ten şu bölge 48'lik bir bölgedir. Y artı Z'nin her ikisinin toplamı da nedir arkadaşlar? 6'dır. Tamam, bu grup kaç kişiliktir diyor. Y artı Z 6 kişi. Şurası 12 kişi, 18 kişi oldu değil mi? Şurası toplamda. Bir de 48 kişi dışarıda var arkadaşlar. Baktığınızda 8'e 8'i topladım. 16'nın 16'sı elde var. 1. 4'te 1'i topladım 5. Bir de elde ne oldu arkadaşlar? 6 oldu. Yani cevabımız 66 olmuş oldu değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 8. soruda ne diyor şimdi bize? Bir sporcu grubunda handbol ve voleybol oynayanlar ve oynamayanlar vardır. Tamam. Handbol oynayanların hepsi voleybol oynayabilmektedir. Burası çok önemli. İşte bu bize alt kümeyi gösteriyor arkadaşlar. Handbol oynayanların hepsi voleybol oynayabiliyorsa eğer arkadaşlar, handbol oynayanların hepsi voleybol oynayabiliyorsa handbol voleybolun nesidir? Bir alt kümesidir arkadaşlar. Tamam. Ne diyor şimdi? Önceden ne diyordu? Handbol ve voleybol oynayanlar ve oynamayanlardan oluşuyorsa demek ki bunun her ikisinde de oynamayanlar vardır değil mi? Şöyle bir evrensel kümemizde oluşmuş oldu arkadaşlar. Şimdi ben bütün şemayı çizdim zaten. Önemli olan buradaki bu doğru olan şemayı çizebilmek. Tamam. Handbol oynayanların sayısı voleybol oynayanların sayısının yarısıdır. Handbol oynayan kaç kişi olsun? A kişi olsun. Voleybol oynayanların yarısı ise şurası 2A olmayacak mı? 2A'nın A'sı buradaysa şuradaki arada kalan bölge nedir? O zaman A'dır. Tamamdır. Handbol oynayanların sayısı voleybol oynayanların sayısının yarısıdır dedik. Şimdi arkadaşlar şurada belli bir takım ifadeler verilmiş. Bakın. Şimdi handbol oynayanlar birleşim voleybol oynamayanlar. Bu neye eşitmiş? 30'a eşitmiş. Voleybol oynayanların voleybol oynamayanlar daha doğrusu bu. Voleybolun tümleyeni nedir? Voleybol oynamayandır değil mi? Bu neye eşitmiş arkadaşlar? Handbol oynayanların sayısının 2 katıymış. Handbol oynayanların sayısının 2 katı voleybol oynamayanlara eşitmiş. Voleybol oynamayan şurası değil midir arkadaşlar? O zaman şurası da 2A oldu mu? Yani burası A ise 2 çarpı A Voleybol oynamayanlar. Voleybol oynamayanlar burasıdır işte. Arkadaşlar şimdi burada bu tanımları iyi bilmemiz lazım. Yani aslında mantıklı da bir tanım burada. Bakın handbolla birleşim voleybolu oynamayanlar. Şimdi handbol neresi arkadaşlar? Şurası değil mi? Şu A. Yaz burayı şimdi. A. Birleşimde topluyoruz değil mi? Topladık. Voleybol oynamayanlar. Voleybol oynamayanlar şurası değil mi? Voleybol oynamayanlar şurası 2A. Bu neye eşitmiş arkadaşlar? 30'a eşitmiş. 3A eşittir 30'dan. A nedir arkadaşlar buradan? 10'dur. Bitti. Demek ki burası 10, şurası 10, şurası 20 midir? Tamam, anlaştık. Grupta kaç kişi vardır? 20, 10, 10 daha nedir arkadaşlar? 40 kişidir. Yani cevabımız arkadaşlar E şıkkı 40 olmuş olur değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 9. soru diyor ki bize 36 kişilik bir sınıfta 15 kişi İngilizce, 20 kişi Fransızca, 6 kişi de her iki dili bilmektedir diyor. Arkadaşlar bir kere kümemizi çizeceğiz. Fransızca kümesi. Şurası da İngilizce kümesi olsun, değil mi? Şimdi 6 kişi her ikisini de biliyorsa o zaman burası 6 değil midir? Şöyle tamam. Soruyu için devam ediyorum. Bakın 15 kişi İngilizce mi? Şurası 15 mi olacaktı? 15. 6'sı burada. Buraya ne kaldı arkadaşlar? 9 kalmadı mı? O zaman burası 9 kişidir. Tamam. Peki 20 kişi Fransızca biliyor. Şurası 20 miydi arkadaşlar? Şöyle 20 ise 6'sı buradaysa buraya da 14 kalmadı mı? Demek ki sadece Fransızca bilen 14, sadece İngilizce bilen 9 kişidir. Peki 36 kişilik bir gruptan mı bahsetmişti bize? Doğru. O zaman benim evrensel kümem, yani demek ki Fransızca ve İngilizcenin her ikisini de bilmeyenlerden oluşuyor. Demek neden? Çünkü bu üçünün de toplamı 10'a 14 ile 6'yı topladım arkadaşlar. Ne etti? 20 etti. 20 ile 9'u topladım. Ne yaptı? 29 etti. Demek ki 36 kişi ettiği için arkadaşlar şuraya da 7 kalmış olmadı mı? Tamam, 7 kaldı. Burayı da bulduk. Bu 7 neydi o zaman arkadaşlar? İngilizce, Fransızcanın hiçbirini de bilmeyenler değil mi? Bu sınıfta bu dillerin hiçbirini bilmeyenler kaç kişidir diyor. Zaten 7'yi soruyor işte. O da nedir arkadaşlar? Cevabımız C şıkkıdır. Evet değerli arkadaşlar, dersimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umut ediyoruz ki bu dersimizde çözmüş olduğumuz sorular sizi başarıya taşıyacaktır. Matematiğinizi bir adım öne taşıyacaktır ve sınavlarda başarılı olmanızı sağlayacaktır arkadaşlar. Eğer bu videoyu faydalı görüyorsanız, iyi olduğunu düşünüyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın ve beğen ve yorum yapmayı mutlaka unutmayın arkadaşlar. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan da takip etmenizi rica ediyoruz değerli arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.
Oh yeah.